Kıymetli dostlarım, sürekli kaos ve zorluklarla dolu bir dünyada yaşıyoruz. Zayıf iradeli olanlar kaygı tarafından tüketilir. Korku potansiyellerini felç eder. Ama siz stoacı felsefenin ateşinde şekilleneceksiniz ve zihinsel bir dev haline geleceksiniz. Sarsılmaz, durdurulamaz. Nasıl mı? Engeli dayanıklılığınızı esnetme fırsatı olarak görerek. Bir işin veya ilişkinin kaybı ruh halinizi bozar mı? Hayır, o acıyı çılgınca bir öz disiplin yakıtına dönüştürürsünüz. Zihninizi acımasız düşünce kontrolüyle ustalaştırırsınız. Kaygı içeri sızdığında onu önünüzdeki zorluk için heyecan olarak yeniden çerçevelersiniz. Zihinsel zayıflıkları stoacı sükunetle kesip atarsınız. Kaderin acımasız darbelerine karşı kendinizi çelikleştirirsiniz. Böylece kaos ve aksiliklerin kasırgaları arasında sarsılmaz bir meşe ağacı gibi olursunuz. Bu, modern stoacı savaşçının yoludur. Engeli benimsemek. Evren doğası gereği belirsiz ve sürekli değişkendir. Bu anlayış stoacılar için temeldir. Kontrolünüz dışındaki güçler kaçınılmaz olarak yolunuzu engellemeye ve hedeflerinizi ve hayallerinizi yıkmaya çalışacaktır. Ama ağır siklet bir boksör gibi şiddetli vücut darbeleri alarak siz de zihinsel dayanıklılığı ve direnci geliştirirsiniz, darbelerle yuvarlanıp vahşetle karşılık verirsiniz. Beklenmeyeni beklersiniz, engelleri tahmin eder ve ardından bunları azminizi ve kararlılığınızı göstermek için platformlar olarak kullanırsınız. İşinizi kaybettiğinizde korku ve kendine acıma içinde mi geri çekilirsiniz? Hayır, o kariyer halısını nihayet çekip geliştirdiğiniz iş fikrini hayata geçirme fırsatına dönüştürürsünüz. Gerçekleştirme konusunda çılgınca bir irade gücünüz var. Bir romantik ilişki çöktüğünde çoğu insan depresyon veya yalnız kalma korkusuyla felç olur. Siz değil. Büyük stoacılar gibi kendinizi romantik koşullara karşı çelikleştirirsiniz ve bu acı verici olayı daha dirençli bir versiyonunuza dönüşmek için bir şans olarak görürsünüz. Hiçbir engel korkusuz, stoacı kararlı zihni sınırlayamaz. Her engel, kişisel gelişim ve zorlukların üstesinden gelme fırsatıdır. Sizi yok etmeyen şey, stoacı kararlılığı geliştirdiğinizde gerçekten sizi daha güçlü kılar. Çılgınca bir öz disiplin sanatı, stoacı öğretilerin özüdür. Bu, yalnızca dış dünyaya tepkilerimizden, duygularımızdan ve yargılarımızdan sorumlu olduğumuz radikal fikirdir. Dışarıdaki hiçbir durum sizi endişelendirmez, kızdırmaz veya korkutmaz. Yalnızca sizin yargınız yapar. Düşüncelerinizi izleyip iç monoloğunuzu ustalaştırarak amaçlarınıza yönelmiş sarsılmaz bir dağ olursunuz. İş yerinde yüksek öz disipline sahip olanlar, son tarihlerin ve ezici iş yüklerinin altında ezilen kaygılı meslektaşlarının aksine sakin ve odaklanmış kalırlar.
Fitness ve diyet konusunda zayıf iradelilerin tıka basa yemek yediği ve tembellik yaptığı yerde onlar çaba göstermeden programlarına uyarlar. Disiplinli düşünce ve yargılarla eylemleriniz dışsal türbülanslara rağmen otomatik olarak en derin amaçlarınıza yönelir. İçsel stoacı kararlılıkla rehberlik edilen bir füze gibi her hedefi çılgınca kararlı bir şekilde vurursunuz. Bu, zorlukların üstesinden gelme gücünüzdür. Ancak çılgınca öz disiplin yalnızca stoacı duygusal kontrol değildir. Zaman, enerji ve bağlılık gibi değerli kaynaklarınızın kapısıdır. Yalnızca hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olan yüksek verimli faaliyetleri acımasızca önceliklendirin. Dikkat dağıtıcı unsurları ve zaman kayıplarını merhametsizce ortadan kaldırın. Çılgınca öz disiplinle rakipleri geride bırakacak yoğun bir çalışma etiği geliştirin. Günlerinize zayıf iradelilere insanlık dışı gelen acımasız stoacı bir odakla saldırın. Öz disiplin, potansiyelinizi biçimsiz bir kayadan mükemmel bir şekilde şekillendiren bıçağınızdır. Korkunun yüzüne korkusuzca bakmak, her gün bir korkuyu fethetmeyen yaşamın sırrını öğrenmemiştir diye yazmıştır stoacı filozof Ralph Waldo Emerson. Bu alıntının özünü yaşamak, korkusuz stoacılığın özünü benimsemektir. Korku kaçınılmazdır. Sinir sistemimize ve psikolojimize kodlanmıştır. Korkudan kaçmak veya onun felç edici etkisine boyun eğmek zayıflığın yoludur. Korkuyu fethediyor, onu metabolize ediyor ve duyularımızı ve performansımızı yükseltmesine izin mi veriyoruz? Bu, stoacı savaşçının yoludur. Korku ortaya çıktığında ona direnmeden tamamen hissedin. Geçici düşüncelerinizde ve gelecekle ilgili irrasyonel projeksiyonlarınızda köklerini hissedin. Şimdi o içsel enerjiyi güçlü, amaçlı eyleme ve yüksek performansa yönlendirin. Korkunun titreyen adrenalinini işinizde, spor faaliyetlerinizde veya cesaret gerektiren herhangi bir uğraşta mükemmel odaklanmaya dönüştürün. Gerçek korkusuzluk, savaş alanında veya iş yerinde hayatlar, geçim kaynakları ve mirasların tehlikede olduğu anlarda stoacıların sergilediği cesarettir. Arkadaşları kaygıdan felç olmuşken modern stoacı korkuyla doğrudan yüzleşir ve dönüşmüş olarak çıkar. Korkunun enerjisi artık onların gelişimini besler. Stoacıya göre korku bir engel değil, bilinçliliği ve tepkiselliği artıran bir adrenalin tetikleyicisidir. Ham kili çömlek haline getiren bir yangın gibi korkunun yoğunluğu odağınızı sert bir sertliğe dönüştürür. Bu, dehşeti zaferle dönüştürmenin simyasıdır. Zayıf olanlar her günü korkunun zalim yönetimine boyun eğerek yaşarlar. Ama siz korkunun yüzüne tükürür, onun gücünü korkusuzca hırslarınız için roket yakıtı olarak kullanırsınız. Her sabah kaygı ve şüphenin hayaletlerine karşı yeni bir zafer sunar.
Bu savaşta galip çıkacaksınız. Çılgınca irade gücü, sarsılmaz kararlılık. Çaba ve mücadele olmadan elde edilen başarı, maddi olmayan şansa dayalıdır. Çelik yoğun ısı ve acımasız çekiç darbeleriyle oluştuğu gibi en büyük başarılarımız da çaba, acı ve sebat gerektiren fırınlarda elde edilir. Çılgınca irade gücü, hayallerimizi ve hedeflerimizi gerçeğe dönüştürmek için simyasal fırındır. Stoacı korkusuz zihin tarafından beslenen çılgınca irade gücü, niyetlerimizi zorluklar karşısında durdurulamaz bir şekilde, meteorlara benzer şekilde ileriye taşır. Zayıf irade, hayatın acımasız darbeleri ve engelleriyle karşılaştığında cam gibi parçalanır ve dağılır. Ancak çılgın stoacı irade gücü, bu dayanır, yılmaz, elmasın kırılmaz yapısıdır. Taviz vermeyi reddeder. İş dünyasında, sporda veya insan başarısının herhangi bir alanında çılgın iradeye sahip olanlar, ezilen hırsların ve gerçekleşmemiş potansiyelin yıkıntıları arasında anıtsal olarak dururlar. Diğerleri korku veya rahatsızlıktan çökerken, durdurulamaz kararlılık sarsılmaz dirençle buluştuğunda yenilgi kaçınılmazdır. Stoacı zihin, meşe ağacından temelinizi oluştururken, çılgın irade gücünü, hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek ve evreni amaçlarınıza göre yeniden düzenlemek için ateşleyin. Artık sizi ne sınırlayabilir? Kaslar daha güçlü lifler oluşturmak için parçalandığı gibi, irade gücü de yoğun direncin üstesinden gelerek güçlenir. İradenizi test eden ve zorlayan zorlukları memnuniyetle karşılayın. Yalnızca kararlılığınızın sınırlarını zorlayarak onun gerçek gücünü keşfedeceksiniz. Stoacıların yaşadığı bu korkusuz özgürlüğü yalnızca çılgınca irade gücünüzün ateşiyle tanıyabilirsiniz. Korkusuz stoacılığın özü, yaşamı çılgınca irade gücü ve sarsılmaz kararlılıkla fethetmektir. Bu, evrenin zorluklarını ve engellerini metanet ve ruhsal güçle karşılamak anlamına gelir. Bu kahramanın yolculuğu korkusuz stoacı yoldur. Öyleyse soğuk evrenin engellerini çılgın irade gücü ve direnç göstermek için fırsatlar olarak benimseyin. Her engeli, zihinsel engellerinizi temizlemek için bir fırsat olarak görün. Her zorluğu yoğunlaşmış bir enerji olarak görün ve bu enerjiyi amaçlarınızı gerçekleştirmek için kullanın. Diğerleri krizden krize savrulurken siz sarsılmaz kalacaksınız. Stoacı sükunetiniz her zaman sizi olağanüstü olanlara yönlendirecek. İnanılmaz korkusuz yaşamak hem çelik gibi irade hem de bağımsızlık getirir. Bu kahraman yolculuğunda acı ilerleme için zorunlu bir çekiçtir. Ancak bu çekiç sizi dövüp şekillendirirken irade gücü ve azimle ateşleri daha da sıcak tutarsınız ve sonunda sarsılmaz bir stoacı irade gücüne dönüşürsünüz. Bu yolda ne tehditler ne de aksilikler sizi durduramaz. Siz, evrenin güçlerine karşı durabilen sarsılmaz bir doğa gücü olarak kalırsınız. Bu, inanılmaz korkusuz stoacı yaşamın çağrısıdır.
Bu çağrı, zihinsel zayıflıkları bırakmak, zihninizi sağlam bir öz disiplinle ve demir gibi bir kontrolle zırhlamak içindir. Bu çağrı, korkusuz ve yenilmez bir irade gücüyle tanrısal başarılar elde etmenizi sağlayacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu içerik size faydalı olduysa ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Stoacı olun, iç huzur bulun. Görüşmek üzere.